Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün evdeki malzemelerle kolayca, hızlıca hazırlayabileceğiniz tiramisu tadında muhteşem bir pasta hazırladım. Yapımının kolaylığı, lezzetinin hafifliği ve şık sunumuyla bu tarifi sizler de muhakkak denemelisiniz. Dilerseniz tarifime hemen geçelim. Öncelikle oda ısısındaki 2 yumurta ve 1 çay bardağı şekeri krema kıvamına gelene kadar güzelce çırpalım. Ardından 1 çay bardağı süt ve 1 çay bardağı sıvı yağ ilave edip 2 dakika daha çırpalım. Ardından 2 çay bardağı un ve 1 paket kabartma tozunu karışımımıza eleyerek ilave edelim. 2 yemek kaşığı kakao ve 1 paket vanilyayı ekleyerek malzemeler karışıncaya kadar çırpmaya devam edelim. İyice yağladığımız tart kalıbımıza kek hamurumuzu boşaltalım. Ve kekimiz fırına girmeye hazır. Önceden ısıttığımız 170 derece fırında kontrollü bir şekilde yaklaşık yarım saat pişirmeye bırakalım. Biz de bu arada muhallebisini hazırlayalım. Tenceremize 2,5 su bardağı süt, 1 çay bardağı toz şeker, 1 adet vanilin ve tepeleme 2 yemek kaşığı unu alalım. Malzemelerimiz pürüzsüz kıvam alıncaya kadar tel çırpıcı ile karıştıralım. Ardından orta ateşte muhallebimiz koyulaşıp göz göz oluncaya kadar sürekli karıştırarak pişirmeye bırakalım. Koyulaşan muhallebimizi ocaktan alalım. Ilıyan muhallebimize 100 gram labne peyniri ilave edip yaklaşık 3 dakika kadar çırpalım. Evet, kekimizin muhallebisi hazır. Bu arada pişen kekimizi fırından alarak soğumaya bırakalım. Soğuyan kekimizi ters çevirelim. Tam kıvamında yumuşacık bir kek oldu. Daha sonra hazırladığımız kahve ile kekimizin her yerini ıslatalım. Son olarak muhallebimizi kekimizin orta kısmına güzelce boşaltalım. Güzelce yayıp düzeltelim. Kekimizi buzdolabına kaldırarak bir gece dinlendirelim. Süre sonunda muhallebimizin her yerini kapatacak şekilde bolca kakao serpelim.
Yumuşacık dokusuyla pasta kıvamında olan kekimiz dilimleyerek servise hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.